Oha! Çok güzel. Böyle anasının gibi büyük yapmışlardı.
There's more to rap if you break it down.
üç yüz elli T L'ye bir hamburger sipariş verdim. Vlog çekmek istedim. Yani üç yüz elli T L'ye hamburger mi olur? dört yüz T L'den indirim koduyla bile üç yüz yetmişe mi ne geldi? Dünyanın en saçma şeyi, Türkiye iyi bir yere gitmiyor. İçinde patates, ayran bile yok. Sadece hamburger üç yüz elli T L. Şu an önümde duruyor ve yanında ayran bile yok. Kendi kendi ayranımdan kullanacağım. Şimdi açalım bakalım ama paketlemesi güzel. üç yüz elli T L gibi hissettiriyor yani. Oğlum çok saçma lan bir hamburgerin üç yüz elli T L olması. Evet. Kokusu güzel kokuyor bu arada. L A Burger diye bir yermiş. Reklam falan almadım. Keşke alsaydım. üç yüz elli T L olduğunu bilseydim alırdım. Dostlar reklam almadım ama gözümdeki gözlük C C Optik'ten premium mavi ışık filtreli gözlük. Dünyanın en iyi gözlüğü abimle bizim üretimimiz. C C optik nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Kargo açılımı gibi açılımını yaptık. Burada ketçap, mayonez, ranch sos falan filan var. Barbekü de var lan. Hiç istemediğim halde barbekü yollamışlar abi. Ben bu firmaya üç yüz elli T L veririm. Oha, patates de var bak. Trendyol'da patates olduğu yazmıyor. Şu anda bu menü zaten üç yüz elli T L ediyor. Yemin ederim patates olduğu yazmıyor. Allah, ranch sosu sıktım. Güzel. Şimdi barbekü de sıkalım. Yani ne gönderiyorlarsa hepsini kullanacağım açıkçası. Hakkını vermek için hepsini kullanmam lazım. Bu arada zaten normalde hamburgerlerin fiyatı bu falan diyorsanız değil abi. Nişantaşı'nda bu fiyatı versem anlarım da. Ankara'dayım yani. Nişantaşı'nda değilim açıkçası. Barbekü sos da çok güzel. Ketçap da sıkalım. Ketçap normal ketçap. Mayonez açık gelmiş galiba ama bizi bozar mı? <laughs> Mayonez de güzel gibi. Şimdi hamburger yemek çok zor bir şey. Bunu bir şöyle çıkarttım. Bunu böyle yaptım. Bir tarafta patates, bir tarafta hamburger var. Patatesi bir deniyorum abi. Tüm soslara bandım. Patates kıtır değil, yumuşacık bir patates var. Ama güzel. Hamburger de oha oğlum bu ne lan? Oha, bu hamburger değil. Direkt dükkanın tüm malzemelerini içine koyup yollamışlar yani. Ben nasıl ısıracağım oğlum? Ne arkadaşlar, böyle bir şey göndermişler hamburger diye. Ya, bu gerçekten güzel ama. Şimdi ben bunu ısırmaya çalışacağım. Isıramazsın ki abi, bu ne? Oha! Çok güzel. üç yüz elli T L'ye hak ediyor. Hayatımda yiyip yiyebileceğim en iyi hamburger. İnanılmaz derece beğendim. Böyle anasının gibi büyük yapmışlardı ve hayvan gibi içinde köftesi, fümesi, bilmem nesi, iki yüz seksen gram köfte vardı içinde. Öyle doydum ki ve patates yazmamışlardı. Ona rağmen patates de gönderdiler. Ranch sos da gönderdiler ve üç yüz elli T L. Şimdi dostlar biliyorsunuz ben bir video editörüyüm. Aynı zamanda sosyal medya yöneticisiyim. Lucifer'la çalıştık, Murat abi G F ile şu an çalışıyoruz falan filan, bir sürü içerik üreticisiyle çalışma fırsatım oldu. Ve YouTube'a bir aydır falan içerik üretiyorum. Ama ben YouTube'a video editörlük dersleriyle ilgili bir şeyler yüklemek istemiyorum. Ya da sosyal medya ile ilgili dersler yüklemek istemiyorum. Ya da herhangi bir eğitim videosu yüklemek istemiyorum. Çünkü insanlara bu şekilde yardımcı olabileceğimi düşünmüyorum. Eğitim videosu istiyorsan Onur Naci Öztürkleri izle. İşte ne bileyim git Afgan Rasuloviç'te falan filan. Bir sürü kaynak var zaten. Ben biraz daha bu video editörlüğün hayat tarzı ile ilgili videolar çekmek istiyorum ve bunun hakkındaki düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Gerçekten çok tuhaf bir yaşam tarzımız var. Mesela bu gördüğünüz villa benim değil. Ama ben burada tek başıma yaşıyorum. Ve burası bir villa da değil, burası bir ofis. Yeri geliyor İzmir'e gidiyorum, yeri geliyor Antalya'ya gidiyorum, İstanbul'a gidiyorum ve çok Aslında G T A beş gibi bir hayat yaşıyorum diyebilirim size. Ben biraz daha işlerin bu tarzını gösteren bir şeyler yapmak istiyorum. Yani yaşam tarzıyla ilgili içerikler üretmek istiyorum. Ve size şunu söyleyebilirim. Ben yirmi bir yaşındayım ve ailemden para almıyorum. Yaklaşık dört beş senedir sadece kendi kazandığım paralarla bu işleri yapıyorum. Oraya gidiyorum, orada kalıyorum, iş yapıyorum, cebime para koyuyorum, motosiklet alıyorum falan filan. Ben biraz daha işlerin bu yönüyle ilgilenmek istiyorum. Ben on beş yaşındayken hep imrenerek bakardım bu hayata. Ve insanlara da bu şekilde ilham olmak istiyorum. Sadece küçüklere değil, aynı zamanda benden büyüklere de ilham olmak istiyorum. Ve bu konuda başta da söylediğim gibi gerçekten yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ne tarz içerikler üretmeliyim? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve tüm maceralar için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bunu kalbimin en içinden söylüyorum. Kendinize dikkat edin. Oğlum yapmamam lazım bunları ya.